Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oyuna yeni gelen etkinliği deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak ben yavru ejder alacağım. Evrimli iskelet ordusu. Balıkçı. Bir de domuz binici alalım. Rakibimizi bekleyelim. Yani hadi tamam. Şu an 8 kartımız hazır. Nasıl baş? Roket vermiş bize ya. Şöyle biniciyle başlayacağım. Hadi binici. Nasıl döndü oradan ya? U dönüş yaptı bildiğin. Neyse. Tamam. Kafes var. Ve iskelet ordusu yeterli olacaktır. Ha, arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Aklıma geldi. Yani oraya çarpma lazım. Çok vurmasınlar. Ha. Çok büyük bir pişmanlığımdan bahsedeceğim. Şimdi zamanında yani 2018, yani ben daha 7-8 yaşlarındayım. Clash Royale'de 4170 kupam var. Yani küreselle aramda sadece 430 kupa kalmış. Öyle anlatayım yani. İşte sonra tam son arenaya çıkma maçı, küreselden önceki son arenaya. Maçı kaybediyorum. Sonra bayağı da bir düşüyorum arenanın başına kadar. Bir 370 kupa eksiliyorum. Sonra oyunu siliyorum. Yani şu anki aklım olsa hayatta silmem mesela. Hatta size neden bunun bu kadar sinirimi bozduğunu biraz daha açıklayıcı bir şekilde dile getireyim. Ben 7 yıl önce 4170 kupaydım. Bizim Siyok biliyorsunuz, Siyok. Hepiniz biliyordur. O 3 yıl önce 4300 kupa. Başka da bir şey demiyorum yani. Oyunu bırakmasaydım şu an net bir şekilde dünyada ilk yüzde olurdum. Abartmadan söylüyorum arkadaşlar. Ya 7 yıl diyorum. 7 yıl önce küresele az kalmıştı yani. Keşke bırakmasaydım zamanda da, o zaman daha çocuktum. Çok normal. Hayır.
Tamam. Atak yapalım. Hasar veremedik. At destanı. Tesla roket atıyorum ya. <laughs> Hadi binici bir tane vur. Tamam, kuleye roket döndürürüz ya. Başka şansımız yok. Bu binici vurmayacak. Tamam, okçular şuradan. Hadi okçular ölmeyin. Tamam, ana kuleyi de açtık. Domuz binicisi basıyorum. Roket atacağım. Balıkçı niye çekiyorum balıkçı? Oyuna yeni bir etkinlik gelmişti arkadaşlar. Video fikri bulamadım. Ben de bunun videosunu yapayım dedim. Bence mantıklıydı. Tamam, şöyle konumları doğru yapalım. Aha. Elinden. Lan. Oğlum ne yapıyorsun? Çarpma atalım. Şuradan balıkçı bırakacağım. Hadi binici bir tane vur. Adam ne biçim iksir harcadı ya. Roket atacağız mecbur. Tamam, bir roket sonra öne geçiyoruz. Tamam. Erken bıraktı. Bize şöyle okçular basacağım, hemen yıkılsın. Hayır, hasar yemeyelim. Hayır. Hayır ya. Bayağı hasar yedik. Şöyle roketle saldıralım. Lan ne yapıyorsun balıkçı? Ya arkadaşlar balıkçı maçı sattı ya. Uf. Şu an roket de yetmiyor. Binici direkt bastım. Dondurma basacak. Aha! Hadi lan. Hadi. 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 Yendik be. Zor maçtı ama yendik. Arkadaşlar bu etkinlik çekilişli olduğu için maçlar yani uzun sürüyor. Bu yüzden de şey yapmayacağım. İki maç oynayacağız. Üçüncü oynamayacağız. Çünkü uzun videolar çok izlenmiyor. Ha, bir de söylemeyi unuttum. Yeni bir Instagram hesabı açtım arkadaşlar. Semih CR1 yazarak ulaşabilirsiniz. Bizim kanaldaki uzun videolardan iyi kesitleri orada paylaşacağım. Tamam, 3 silahşörleri böleceğim. Çok riskli bir hamle yaptım da. Neyse, korumalarla koruyalım.
Tamam. Yapacak hiçbir şey yok. Destemiz çok ağır. Neyse. Fıçı var. Varilimiz kessin onları. Böyle en ufak, ay vur barbar, en ufak bu hasara bile çok ihtiyacımız olan bir maç. Yani bakacağız kazanabilecek miyiz? Zor. Ama imkansız değil. Ne imkansız diye bir şey yoktur zaten. Arkadaşlar bir önüme bir tane CEO kesiti çıktı. CEO tanıyorsunuz zaten. İşte Clash Royale'de, Clash Royale diyorum, Valorant oynuyormuş. İşte şey olmuş sonra. Bu oynamayı bilmiyor diye buna bayağı bir küfür etmişler falan. Bu bayağı bir üzülmüş, bozulmuş. Yani anlatırken bile ağlamak üzereydi, öyle söyleyeyim. Ben de bayağı üzüldüm. Hadi vuralım. Aha. Korumalarla çekelim. Gece cadısı. Dayanmamız lazım. Dayanmamız lazım. Hadi. Şöyle varil bırakacağım. Varil tanklarken evrimli fıçı. Hadi. Hadi fıçı vur. Yıldırım da atacağım. Vurmamız lazım. Hadi desteği döndürelim. Hadi. Fıçı yetiş. Fıçı. Yok, kazanamadık. Gitti maç. İyi oyundu. İyi oyundu işte. Niye emoji atıyorsun sen şimdi ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.